Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spiderman'ın 3. sezon 8. bölümüne hoş geldiniz. Bölümümüz geliyor. 8 tane karakterimiz var. Tamam mı? 3, 2, 1, 0 başla. Dıt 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 dıt. Uf ya, neyse ben Olur Eva'yı çağırayım. Olur Eva! Ne oldu? Ne oldu? Olur Eva! Olur Eva! Şey de gel ya birazcık takılalım. Tamam dostum. Takılalım. Bunu sen istedin. Olur Eva gel hadi. Olur Eva. Neyse. Evet. Olur Eva gel ya. Onları boş ver zaten. Zaten K K K K var ya, K K. Var ya, ona kışkırma yapalım mı? Tabii yapalım. Yani gel yapalım ha. Dı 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 dı. Şşt. K K. Neyse K. K K. Ne oldu? Geliyorum kanka. Yakınıma. Geldim. Var ya, senin annen gerçek annen değilmiş. Seni çöpten bulmuşlar. <laughs> Nasıl benim gerçek annem babam değil he? Nasıl benim gerçek annem babam değil? Şş, şş. Sen bir şey tutun mu kalk ya. Sen biliyor musun? Oğlum. Senin gerçek annen baban değil ya. Tamam mı? Göreceksiniz. Durun bir. Dedem bir nasıl çağıracağım. Göreceksiniz. Göreceksiniz. Dede dede dede. Ne oldu torun? Dede. Bir tane çocuk var. Beni korkutuyorlar. Hangi çocuklar torun? Dede. Bir tane şey vardı, bana iftira atıyor. Sen hiç merak etme. Bunların onu kışkırma yapamazsınız. Evet dede. Onlar bana suç atıyorlar. Suç atamazsınız oğlum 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 oğlum. Size katiller size. Terbiyesizler. Abi. Dedi yaptın. Evet torun. Neyse. Gidelim bari. Gel.
Evet arkadaşlar. Eğer bölümümüzü beğendiyseniz abone olup like atmayı, yorum yapmayı, paylaşmayı, takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Söyleyecektim, paylaşmayı da unutmayın, bay bay.